Birinci soruda 4 basamaklı A23A sayısı 5'e tam olarak bölünebilmektedir. A kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar sayımız 5'e tam bölünebiliyorsa birler basamağı 0 veya 5 olabilir. Fakat bu birler basamağındaki rakamın burada binler basamağında olduğuna da dikkat edecek olursak A'nın yerine 0 geldiği takdirde 4 basamaklı sayı olmayacağını görebiliriz. Öyleyse A 0 olamaz. O halde A'nın yerine yalnızca 5 gelebilir. Bu durumda da cevap A şıkkı olur. İkinci soruda 4 basamaklı bir sayının rakamları 1, 3, 5, 9'dur. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri kesinlikle yanlıştır? Bakın kesinlikle yanlış olanı arıyoruz. 4 basamaklı sayımızın rakamları bunlarsa sayı 3'e tam bölünür. Şimdi 3 ile bölünme için rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. Rakamlarını topladığımızda 9, 1, 10, 5 ve 3 toplarsak 18. 18 3'ün katı olduğu için bu kesinlikle doğru olur. İkinci öncülümüzde sayı 4'e tam bölünür. Bu kesinlikle yanlış çünkü tüm rakamlar bakın tek rakam. Öyleyse birler basamağına da kesinlikle bir tek rakam geleceği için bu sayının 4'e bölünmesi imkansızdır. Bu nedenle bu kesinlikle yanlış olur. Üçüncüsünde sayı 5'e tam bölünür. Bu olabilir. Birler basamağına eğer 5 gelirse örneğin 1395 sayısını düşünebiliriz. Bu sayı 5 ile bölünebilir. Kesinlikle yanlış olanı aradığımız için 3 doğru olabilir. Kesin yanlış olan da yalnızca ikinci öncül, cevap B şıkkı olacak. Üçüncü soruda 4 basamaklı A24A sayısı 5'e tam bölündüğüne göre bu sayının 3'e bölümünden kalan kaçtır? Sayı 5'e tam bölünüyorsa birler basamağı 0 ya da 5 olmalı. Burada A rakamı binler basamağında da bulunduğu için 0 olamaz. Öyleyse A yalnızca 5 olmak zorunda. 5245 sayısının 3'e bölümünden kalan sorulmuş. Rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı 5'te tam bölünmesi için. Rakamlar toplamına bakarsak 16 olur. 16'nın da 5'in 3'ün katlarından bir fazla olduğunu görüyoruz. Yani 3 ile bölümünden kalan 1'dir. Öyleyse bu sayımızın da 3'e bölümünden kalan 1 olmalı. Dördüncü soruda 4 basamaklı A6BA sayısı 3'e ve 5'e tam bölünüyorsa B en çok kaç olabilir? Şimdi bu sayı eğer 5'e tam bölünüyorsa birler basamağı 0 ya da 5. Tabii ki birler basamağındaki rakam binler basamağında da olduğu için 0 olamaz. Bu yüzden A yerine kesinlikle 5 gelmek zorunda. O zaman sayımız 56B 5 biçiminde bir sayı olacak. Şimdi aynı zamanda bu sayı 3'e de tam bölünüyorsa rakamlar toplamı 3'ün katı olmalı. Rakamları topladığımızda 16 elde ediliyor. 16'ya öyle bir sayı ekleyelim ki bu sayı 3'ün katı olsun. 16'ya 2 eklersek 18 olur, 3'ün katı olur. Ve bundan sonraki değerleri de 3 ekleyerek bulabiliriz. Demek ki B'nin yerine en fazla 8 gelebilir. Cevap da bu yüzden D şıkkı olacaktır. Beşinci soruda verilen sayının 8'e bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar 8 ile bölünebilme kuralı gereği son 3 basamağın 8'e bölümünden kalanını bulmak yeterli. O zaman 222'yi 8'e bölelim. 2 defa var. 2 kere 8 16. Çıkardığımızda 6 ve 2. 7 defa dersek 7 kere 8 56 olur. 62'den de 56'yı çıkarırsak kalan 6. Cevap da bu yüzden E şıkkı.
Altıncı soruda 4 basamaklı A23A sayısı 8'e tam olarak bölünebilmektedir. A rakamı n farklı değer alabildiğine göre A artı N toplamı kaçtır? Arkadaşlar 8'e tam bölünebilmesi için yine son iki basamağın 8'in katı olması gerekir. Öyleyse 230'lu sayılarda 8'in katı olan sayıyı düşünelim. Şimdi bunun için 230'lu sayılarda gibi bir ifade kullandığımdan A'nın bir an için 0 olduğunu düşünelim. Yani aslında A yerine 0 vermiyorum da bu 230'lu sayılarda 8'in katı olan sayıyı yakalamak için takribi olarak 230 sayısını 8'e böleceğiz. 2 defa dersek 16, kalan buradan 70. 8 defa olursa 64'ten kalan 6 oluyor bakın. Yani bu ne demek? 230 olsaydı bu sayı kalan 6 olacaktı. O zaman bunun 2 fazlasını düşünürsem demek ki tam bölünecek. Yani A'nın yerine 2 verirsek eğer 232 8'de tam bölünür. Bu durumda baştaki A'ya da tabii ki 2 gelecek. Şimdi tam bölündüğüne göre istediğimiz sayı 2232. Bir sonraki bunun 8 katı ama o da 2240 olduğu için bunu alamayız. Şimdi A rakamı n farklı değer alabildiğine göre A'nın yerine sadece bir tane değer gelebildiği için N değeri 1 olmak zorunda. Bu A'nın kendisi de 2. O zaman 2 artı 1'den istenen cevap 3 olmalı. 7. soruda 4 basamaklı A40A sayısı 8'e tam olarak bölünebilmektedir. Aynı sayının 3'e, 4'e ve 5'e bölümünden elde edilen kalanların toplamı kaçtır? Yine arkadaşlar 8'e bölünebilme kuralı gereği son 3 basamağa bakacağız. Bakın 400'lü sayılarda 8'in katı olan ne var? Bunu bulmak için 400'ü şöyle bir 8'e bölelim. 5 defa dersek tam olarak 50 defa olursa 400 olduğunu görebilirsiniz. Kalan 0. O zaman son basamak 0 olsaydı bunu sağlardı. Ancak 0 olduğunda başa da 0 gelmiş olacak. Bu yüzden 0'ı elemeliyim. O zaman 0 olamıyorsa bunun 8 fazlası olan 408 bu işlemi sağlar. A yerine 8'i yazarsak 8, 4, 0, 8. Yani 8408 sayısı istediğimiz koşulu sağlar. Bu sayının 3'e, 4'e ve 5'e bölümünden elde edilen kalanları istiyoruz. 3 ile bölümünden kalanı bulmak için rakamlar toplamına bakmalıyız. Rakamlarını toplarsak 8, 8 daha 16, 4 daha 20. 20'nin 3'e bölümünden kalan 2 olacak. Öyleyse 3 ile bölümünden kalan 2 olmalı. 4 ile bölünebilme için son iki basamağa bakıyoruz. 0,8 sayısı tam olarak 4'ün katı olduğuna göre 4 ile bölümünden kalan 0. Zaten sayımız 8 ile tam bölündüğüne göre 4 ile de tam bölünmek zorunda. Diğer taraftan 5 ile bölümünden kalan için birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında 8 var. 8'in 5 ile bölümünden kalan 3. Bizden istenen bu kalanların toplamı olduğu için de 2, 0 ve 3'ü toplarsak cevap 5 olmalıdır. 8. soruda 4'e tam bölünebilen 3 basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayının 98'e bölümünden elde edilen bölüm ve kalanın toplamı kaçtır?
Arkadaşlar 3 basamaklı en büyük ve rakamları farklı arıyoruz. Öyleyse 9 ile başlatıyoruz sayıyı. 8 ile devam ettiriyoruz. Şimdi 3 basamaklı, rakamları farklı ve 8 ile tam bölünmesi lazım. Bu durumda son iki basamak 80'li bir sayı olacak. Şimdi 80'li sayılarda 4'ün katı olan ne olabilir diye düşünelim. 80 olabilir, 84 olabilir. Tabii ki 88 de olabilirdi ancak rakamlar farklı dediği için bunu alamıyorum. En büyüğü istediğim için de istenen sayı 984 olmalı. Şimdi bu 984 sayısının 98'e bölümünden elde edilen bölüm ve kalana bakalım. Bu 10 defa olursa 980 yapar. Kalan 4 olur. Bölümde 10 olur. Bu ikisinin toplamı istenmiş. Cevap C şıkkı 14 olmalı. 9. soruda x doğal sayısının rakamlar toplamı 222'dir. X sayısı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle tam bölünmez? Arkadaşlar genellikle rakamlar toplamı ile ilgili sorularla karşılaştığınızda 3 ve 9 ile bölünebilme kurallarını düşünmenizde yarar var. Bakın rakamlar toplamı 222 ise bunun da rakamları toplamı 6 olduğundan sayı 3 ile tam bölünür. Fakat 9 ile tam bölünemez. Çünkü rakamlar toplamı 9'un katı olursa sayı 9'a tam bölünür. Öyleyse kesinlikle 9 ile bölünemediğini söyleyebiliriz. 10. soruda 4 basamaklı 534A sayısı 9'a bölündüğünde 7 kaldığına göre A kaçtır? Demek ki bu sayının rakamlar toplamı 9'un katlarından 7 fazla olmalıymış. Rakamlarını topladığımızda 12 geldiğini görüyoruz. 12 ile A'yı topladığımızda 9'un katlarından 7 fazla olmalı. Şimdi 9 9'un katı, 7 fazlası olan 16 olabilir. 16 olması için A'nın yerine 4 vermemiz gerekir. Cevap bu yüzden A şıkkı. 11. soruda 5 basamaklı 7542A sayısının 8'e bölümünden kalan 5 olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar 8'le bölünme kuralı gereği son 3 basamağa bakmamız gerekiyor. Şimdi yine biz bunu sanki 420'ymiş gibi düşünelim. Bunu 8'e bölelim. Kaç defa olduğuna bakalım. 5 defa dersek 40 yapar. 20, 20'nin içinde 2 defa olduğuna göre 16, kalan da 4 olur. Şimdi eğer son basamağımız 0 olsaydı, yani sayımız 75 420 şeklinde bir sayı olsaydı bu sayının 8'le bölümünden kalan 4 olurdu. Kalanın o zaman 5 olması için A rakamının da bundan bir birim fazla olması gerekir. Yani istenen koşulu sağlayan sayılardan biri 75.421 olur. Bunun 8 fazlası da yine aynı kalanı vereceğine göre 75.429 sayısı da istenen koşulu sağlar. Öyleyse A'nın alabileceği değerler toplamı A'ya 1 ve 9 geldiğinde bunların toplamları 10. Cevap da C şıkkı olur.
12. soruda 5 basamaklı 25A73 sayısının 9 ile bölümünden kalan 4 olduğuna göre A kaçtır? 9 ile bölünebilme kuralı gereği rakamlar toplamına bakmamız gerekecek. Bu sayının rakamlarını topladığımızda 17 geldiğini görüyoruz. Tabi bir de A'sı var. Bunun 9 ile bölümünden kalan 4'müş. 9'un katlarından 4 fazla olmalı. Şimdi 9'un katlarından 4 fazlaları düşünüp 17 artı A biçimindeki sayılara ulaşalım. 9 9'un katı, 4 fazlası 13 ama 17 artı A bundan fazla olduğu için bir sonraki katını düşünüyorum. 18 9'un katı, 4 fazlasını düşünürsek 22. O zaman bunu 22'ye tamamlaması için A yerine 5 gelmelidir. Cevap da bu yüzden C şıkkı. 13. soruda 5 basamaklı 62A5B sayısı 5 ile tam bölünüp 9 ile bölündüğünde 2 kalanını veriyor. Bu sayı 5 ile tam bölündüğüne göre birler basamağı ya 0 ya da 5 olmalı. Öyleyse sayımız 62A5 0 olabilir veya 62A5 5 olabilir. 9 ile bölündüğünde 2 kalanını verdiğine göre rakamlar toplamı 9'un katlarından 2 fazla olmalı. Rakamlar toplamına bakalım. 6, 2, 5 ve 0'ı topladığımızda 13 artı A gelecek. Bu sayı 9 ile bölündüğünde 2 kalanını vermeli. 9K artı 2 veya diğer taraftaki sayıya bakalım. 6, 2, 5, 5 topladığımızda 18 yapar. 18 artı A yine 9'un katlarından 2 fazla olmalı. Şimdi bu şartlara göre 9 9'un katı ama 2 fazlası 11 yapar. 13 artı A bunu geçmiş. Bir sonraki katını düşünelim. 18 9'un katı, 2 fazlasından 20 olabilir. Bunun için A yerine bakın 7 gelebilir. Burada başka bir ihtimalimiz yok. Çünkü bir sonraki 9'un katının 2 fazlasını sağlayan A bir rakam olmaz. Diğer taraftan 9'un katlarından 2 fazla olmalı. 9'un 2 katı 18 var. 2 eklersek 20. 20 olmasını sağlayacak şekilde A'ya 2 değeri verilebilir. Bu durumda A'nın alabileceği değerler toplamı da 7 ile 2'nin toplamından 9 olur. Cevap bu yüzden A şıkkı. 14. soruda verilen çarpım 9 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar ilk sayımıza bakalım. 3579. 9 zaten tam 9'un katı olduğu için toplamaya dahil etmeye gerek yok. 7, 3 daha 10, 5 daha 15. Şimdi 15 sayısının 9 ile bölümünden kalan 6'dır. Öyleyse 6 sayısı tabii bir 3'ün katı olan bir sayı. Bir tane daha 3'ün katı bir sayı bulabilirsek bu sayının 9'da tam bölündüğünü söyleyebiliriz. Şimdi 5, 2, 4 ve A bunları topladığımızda 11 artı A geliyor. 11 artı A. Bunun da 11'in 9'da bölümünden kalan 2 olduğu için bunu 2 artı A biçiminde düşünebiliriz. Şimdi bu çarpımın 9'un katı olması gerekiyormuş. Tekrar etmek gerekirse 6 sayısında bir tane 3 çarpanı var. Öyleyse 2 artı A'da da bir tane 3'ün katı elde etmemiz çarpımın 9'un katı olması için yeterli. Bu durumda A'nın yerine 1 gelebilir, 4 veya 7 gelebilir. A'nın alabileceği değerler toplamında bu durumda 12 olur. Cevap C şıkkı.
15. soruda 7 basamaklı sayı 11 ile tam bölünebildiğine göre A kaçtır? Arkadaşlar 11 ile bölünebilme kuralı gereği sağdan sola doğru sırasıyla artı, eksi, artı, eksi bu şekilde değerler verip bunların kendi aralarında toplamlarını alıp 11 ile tam bölünmesini sağlayacağız. Şimdi artılı olanlara bakarsak 7 var, A var, yine A var ve 2 var. Bunlar artılı olanlar. Eksili olanlara baktığımızda 6, 5 ve 4 var. 6, 5, 4. Bu işlemin sonucu 11'in katı olmalı. Toparlayacak olursak 9 artı 2A eksi sağ tarafta 15 sayısı geldiğini görüyoruz. Bu 11'in katı olmalı. <clears throat> Şimdi eksiye dağıttığımızda 2A eksi 6 11'in katı olmalı. Buna göre A yerine 3 verdiğimizde 6 eksi 6'dan 0 olacak ve 11'in katı sağlanacak. Dolayısıyla cevap A şıkkı. 16. soruda 4 basamaklı 17A6 sayısının 5'e ve 9'a bölümünden kalanları aynı olduğuna göre A kaçtır? Arkadaşlar bu sayının 5'e bölümünden kalan birler basamağının kalanıdır ki o da 1 olur. O zaman 9'da da bölümünden kalan 1 olmalı. Rakamlar toplamına baktığımızda 14 ediyor. 14 artı A'nın 9 ile bölümünden kalan 1 olmalı. Bu da 9'un katlarından 1 fazla olacaksa 9 artı 1 10 olabilir ama 14 artı A 10'u geçtiği için olamaz. Öyleyse 18 artı 1'den 19 yapabilir. 19 olması için de A yerine 5 vermemiz gerekir. Bu yüzden cevap B şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testim